Sarardım soldum güller gibi, eridim aktım mumlar gibi. Tek çaremdin sen ilaç gibi. Neden gittin, terk ettin beni? Tek çaremdin sen ilaç gibi. Neden gittin, terk ettin beni? Geri dön çarem, geri dön gülüm. Sen yoksun ah ben ölüyüm. Geri dön çarem, geri dön gülüm, oy oy oy. Sen yoksun ah ben ölüyüm. Geri dön çarem, geri dön gülüm. Sen yoksun ah ben ölüyüm. Geri dön çarem, geri dön gülüm, oy oy oy. Sen yoksun ah ben ölüyüm.